Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlere Twitch canlı yayın izleyici botu tanıtacağım. Tabi bu botu kullanmak için panelimize kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle smmturkiye.com.tr sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra kaydımızı oluyoruz. Kaydımız olduktan sonra da tekrardan hesabımıza giriş yapıyoruz. Panelimize girdik arkadaşlar. Panelde birçok servis var. 1000 tane servis olması gerekiyor. Buradan istediğinize bakarsınız. Bizim işimiz şu an Twitch canlı yayın izleyicisi olduğu için buraya geliyoruz. Buradaki fiyatları 1000 adet olduğunu unutmayın. Yani 1000 tane, hani 1000 izleyici siparişi verirseniz bu fiyatı ödüyorsunuz. Yani 52 lira. Bu da ne yapıyor? Biz mesela 60 dakikalık 10 izleyicisi atsak 50 kuruş yapıyor. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Mesela buradan bir tane şey seçiyoruz. Yayıncı seçiyoruz. Mesela ben bunu seçtim. Bunu kopyalıyorsunuz linkini. Geliyorsunuz buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Sonra sipariş ver diyorsunuz. Yapacağınız başka bir şey yok. Ama siz panele girdiğinizde bakiyeniz tabii ki olmayacak. O yüzden bakiye ekle kısmına giriyoruz. Ve buradan ister kredi kartı ister de havale EFT şeklinde ödeme yapabiliyorsunuz. Kredi kartı anında onaylanır. Havaleler yarım saat içerisinde onaylanır. Buraya paraya yatırıp buradan ödeme bildirimi yap diyorsunuz ve bu kadar. Bakiyemizi yükledik. Yayınımızı seçtik. Yani kendiniz genelde, hani kullananlar genelde kendini atıyor ama alsat da yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 10 liraya satabilirsiniz bunu 50 kuruş alıp. Geliyorsunuz, yapıştırıyorsunuz linki, miktar yazıyorsunuz, sipariş ver diyorsunuz. Bu kadar. Sonra 2-3 dakika bekliyoruz arkadaşlar. 2-3 dakika sonra izleyiciler gelecek. 1 saat 06 dakika, yani 07 geçiyor. Bekleyeceğiz 2-3 dakika, izleyiciler geldiğinde ben videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi izleyici sayısı 12'ye ulaştı. Sizler de bu şekilde izleyici atabilirsiniz yayınlarınıza. Mesela ilk geldiği zaman şey yapıyor. Mesela 12 oluyor, sonra 1'e falan düşüyor. Bu sabitlenmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Yani o da 2-3 dakikada da o da sabitlenecektir. Mesela şöyle göstereyim. Yenileyelim. Bakın 2'ye düştü, gördünüz mü? Şimdi bekleyelim tekrardan İzleyicinin yüklenmesini. Sabitlenme süresi diye bir şey var. İzleyicilerin gelmesini bekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Tekrardan 12'ye çıktı. Bundan sonra da yavaş yavaş sabitlenecektir arkadaşlar. Yani birkaç dakika içerisinde kısaca izleyiciler geliyor. Sizler de bu şekilde yayınlarınıza ve başkalarının yayınına izleyici atabilirsiniz arkadaşlar.